Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Turkcell'i inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissenin son fiyat hareketlerine baktığımızda yüz bir seviyesinde oluşan sert satışlarla seksen yediye kadar gerilediğini, ardından hızlı bir toparlama kaydederek buradaki kayıplarını geri aldığını görüyoruz. Yine yüz bir direncinden satışıyor, doksan altıda tutunuyor. Tutunma sonrası yine pozitif mumlarla aslında burada başlattığı trendini sürdürmeye çalışıyor. Anlıkta sıfır nokta ellilik bir düşüşte yüz yüz iki arasında işlem görüyor arkadaşlar. Hissede genel görüntü pozitif teknik olarak buradaki trendin devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketlerin sürdüğünü göreceğiz ki şu anda yüz bir seviyesindeyiz zaten. Önünde de bir yüz bir direnci var. yüz birin üstünde bir günlük kapanış görürseniz kısada yüz dokuz seviyelerine doğru yükseliş hareketi sürecektir arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size de yüzde yedinin üstünde bir getiri sağlar. Eğer al satçıysanız, trade ediyorsanız, gün içi işlem yapıyorsanız şu anki bulunduğu seviyelerden yüz yüz bir seviyesinden alım yapıp yüz bir seviyesinin üstünde günlük kapanış yaparsa yüz dokuz bölgesinden satış yapabilirsiniz. Bu direnç önemli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın dört kere test edilmiş, pardon üç kere test edilmiş. Üçünde de satış yemiş. Ancak buradaki hareket de önemli olacak. Çünkü hisse aslında Nisan ayından beri burada gördüğünüz bant içinde sıkışmıştı. Yani yatay bir bant, yönsüzlük hakimdi. Son fiyatlamalarda da bu yatay banttan kurtulmak üzere. Bu yatay banttan kurtulması için yüz bir üstü fiyatlama gerekiyor ki yüz dokuz seviyelerine kadar çıkarım. Burada da bir miktar satış olur. Tekrardan toparlanır. yüz dokuzu geçerse Turkcell'de orta vadede biz yüz kırk seviyesini hedef fiyat olarak takip edeceğiz. O yüzden isteyen stop loss işleme girerek anlık fiyattan alır. Yani yüz yüz bir bölgelerinden alım gerçekleştirip yüz bir direncin üstüne bekleyip yüz dokuzdan satabilir. Buradan satmak zorunda değilsiniz. Al bekle yapacak, al tut yapacak arkadaşlar. yüz dokuzun üstüne günlük kapanışlar görürseniz bakın şurada uzun süredir burada fiyatlanıyoruz aslında. iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayından beri bu banttan kurtulamadık arkadaşlar. Bu banttan kurtulmak demek yükseliş hareketin devamı demek. Yani hareket kazanç dönemi demek. O yüzden Turkcell tarafında pozisyonu olan arkadaşlar yüz dokuzun üstünde özellikle günlük ve haftalık kapanış görürseniz beklemeniz iyi olacaktır. Bu kanal katlamasıyla hisse artık üst banda geçecek. Üst banda geçmesinin ardından fiyatlamalar yüz dokuz yüz kırk arasında olacak. Buradaki kanal bandında formasyon hedefi yüz kırk seviyesine denk geliyor. Yani yüz dokuzun üstünde isteyen pozisyonu korur. yüz kırk seviyesini hedef fiyatı olarak takip edebilir arkadaşlar. Özellikle buradan alım yapmayan arkadaşlar düşüşlerde tercihen alım yapabilirler. doksan altı güzel bir destek bölgesi, doksan altının altında da doksan bir bölgesi var. Düşüşlerde doksan altı ve doksan bir destek olarak takip edebilir. Buradan risk almıyorsanız biraz daha garanti alım yapayım derseniz de doksan sekiz doksan altı bölgesini takip ederek alım gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki Nisan ayına beri devam eden Bant hareketinden kurtulmak üzere. Buradaki trend hareketi sürdüğü süre, yani yukarı yönü devam ettiği sürece de sorun yok. Şu anda da herhangi bir olumsuz senaryo yok teknik olarak arkadaşlar. yüz birin üstünde kısa da yüz dokuz hedeftir. yüz dokuz geçilirse de yüz kırk seviyesi orta vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Turkcell aslında bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.